Merhaba, bugün sizlere uzun süren hardcore dünyamda çektiğim fotoğrafları göstereceğim. Ama önce kasılmamız lazım. Tamam, şimdi yeterince kasıldık. Alanımızı da düzledik. Artık build'lerimizi yapabiliriz. Tamam, ilk fotoğrafı çektik. Yaklaşık 15 Minecraft gününde başlangıç evimizi yaptık ve ilk fotoğrafı çektik. Artık şu shader'ı kapatabilirim. Gerçekten. İlk part bu kadardı. Biraz yavaşız. Süreci hızlandırmamız lazım.